Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Nokta Pro serisini bıraktım. Ya zaten pek bir işe yaramıyor. Zaten tek videoda tüm taktikleri söyledim. Bugün amacımız gördüğünüz bu arkadaşı almak. Ya normalde farmer'dır da bu yeni geldi, bir de daha çok para veriyor. Üçüncü seviyede üç yüz para, dördüncü seviyede beş yüz para veriyor. Farmer bile maksimum olduğunda ancak bu kadar para veriyor. O yüzden yine amacımız bu olacak. Şu an onu takaslamaya çalışacağım. Bir tane Santa kutusuna. Yani Santa kutusuna vermezler de onun yanında şundan iki tane vereceğim. Efsanevi bu. Bir de şundan üç tane vereceğim. Kabul etmezlerse de bir tane de Türkiye spikerman vereceğim. Yani bugün amacımız o. Yeni seri. Bu da yeni bir harita. İkili tuvalet modu. Bir şuradan geliyor. Burası kolay olduğu için çok geliyor. Burası az. Yani kolay. Zor olduğu için az geliyor. Buradan giriyorlar şöyle. Bu arada bu da yeni, bu da para veren. Oha. Beşim. Ben sormuştum buraya kimde Santa var diye. Oha yavaş yavaş. Buna güncelleme gelmiş, sesi artmış. Bir de değişmiş. Evet, çok iyi. Tamam, artık çok zorlanmıyoruz zaten. Kolay yani bu. Ama mod zor. Birazdan zorlanacak. Ne yapıyor burada? yedi yüz elli veriyor, gördünüz, çok iyi. Şimdi bu, bu Vladimir'in kaç? yüz elli yedi parası var. Bu da kimi satalım. En azından şu anlık zorlanmıyoruz. Tabii bu yeni gelen yılbaşı karakterleri de çok güzel. Yani güçlü. Mesela bu maxlanınca hayvan gibi bayağı bir çok iyi ya. Bir de bir sürü koymuşlar. dört, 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 beş ya. iki saniyede. Ha, bosslar geldi. Bu benim gariban. Bir tane tek buldum. Tamam ya. Kaç para? Kaç para istiyorum şu an? altı yüz. Oha, çok az. Bu su yince. Noski, noski.
Tamam ha kaç geldi Frost öyle. Bunlar da yeni düşüyormuş. Bunlar da yeni. Aha maxlandı. Oğlum ben önceki tur bunu maxlamak için bayağı uğraşıyorum. Aha. Şimdi bunu koyacağım neden? Çünkü maxlandı çok vuruyor. Onlar yaşlandı. Onun yerine şey koysaydım. Bundan veya bundan koysaydım daha iyi. Geri geçti. Çok yavaş vuruyor. Aa, ne kadar oha. Kaç? Beş. Güneşe vurup jet ışığı geliyor, daha iyi gözüküyor. Oğlum ölüyor. Kurtarsanız oyunu. Tamam gitti. Boşuna paramı harcamayacağım. iki yüz mü? Oha. Hayır. Ağzının tadı bozuldu. Artık tuvaletler buraya geçerse bizim işimiz bitti. İşimiz bitti derken çok zor olur. Oğlum hani az geliyordu bak. Nasıl geliyor? Tamam. Max olmasına son bir seviye. Ondan sonra şey koyacağım. Şu yenisini koyacağım. Oha. Oğlum nasıl geliyor? Neden kimsiniz? Tamam ben geldim. Şunun keyfine diyecektim ben de acı açmış. Alacağım seni. Şu ortasındaki şey mi? Sanki hani çocuklar yemek yiyor ya. Üzerine yemek dökülmesin diye ortasında. Aynı onun gibi. Ama biraz da tabağa benziyor çizgi. Şurada tam var. Bir de şarkılar koymuşlar. Tamam korkmaya gerek yok. Ben tekrardan geleceğim. Oo bana mı?
Tamam, bu kadar da. Öyle de güvenmiştim. Aha. Yenisi. Yeni kadar. Nopelon me. Ne? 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 Madem bir şey yapamıyorum, ben karakter koyayım. Oo, max adam yetiyormuş. Bakalım bunun max hali nasıl. Geyik şey geliyor. Güzel. Oha, kırk beş. Yani dört yüz elli. Yani şu an X P'lerin ne işe yaradığını pek bilmediğim için. Neydi? Ha, görevdi görev. Ya görevdi ya da esmediğine. Yeni gelen özelliklerden biri. Artık kimse şunları oynamak istemiyor. Herkesin yolu direkt bu. Ben dahil. Hazır. Bakalım açabilmiş miyim? Aha! Tamam. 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 Bir tane para daha fazla. Sonrakinde Santa. dört yüz elli, dört yüz tane X, dört yüz X P'ye ihtiyacım var. Yapmam lazım. Hadi bir tane alalım. Takaslayacağım bunu. Acaba ismini doğru mu yazmışım? Bakayım. Evet, Santa. Gönder gitsin. Şimdi nerede? Bak bu. Şu T V Man'lerden almamız lazım. Rico. Düşünsenize ilk günden alıyormuşum. Yani ilk videoda. Tamam, bu bizi aşar. Şu diğeri ha bu. Joko değil mi? Evet, Joko. Başka bir şey işte. Size burada ne var? Kötü. Oha! Ve bak. Oğlum.
Güzel bir karakter koymuşum. Nereden alıyorlar? Sonda mıydı? Aha burada. Frost D J Speakerman. Başka yok mu ama? Burada. Sinister Titan Team. Gece gündüz bunu oynayacağım. Acaba kaç gün sonra bitecek? Maske. Olmaz mı? Tamam, baby olmaz. Muz da olmaz. Bu olur. Bunu yapalım. Şu an videonun bu bölümleri full takasla geçecek. Aboba. Niye herkes arkadaşlar açık yapıyor? Aa oğlum ben de şey unutmuştum. Şunu onu yapayım, belki bile takas. Aha bak. Anne anne. Bekle anne kapı. Bunların hepsi Titan Speakerman için. Oğlum bir tane satmış. Şey nerede? Ha şurada. Glitch. İlk önce bir glitch'e göndereyim. Hadi. Of, evet kameraman işte. Kill. Şu an kazıklanmış olabiliyorum da bir tane chest satınca bunların hepsini alacağım. Selam arkadaşlar. Aldığım video ilk günden bitti. Hmm. İşte bu. Tamam. Şimdi bunu almaya gidiyoruz. Oğlum şunu gidelim işte. Kaç oldu? Lan oğlum bu niye geliyor? Gitsin.
Başlar başlamaz neyi koyayım ben? Para vereni koyacağım, paranı alsın. Yani şu an dedim ya sürekli takastayım. Bir şunu deneyeyim. Kesin kazıklandım var ya. Şu an bu santalar falan bunların değerlerini de hiç bilmiyorum. Kazıklanmak korkusuyla yaşıyorum şurada. Şu, bunu almaya çalışacağım, bu çok güzel. Max olunca siz göreceksiniz. Skip ya. Ha bak. yüz elli oldu. Artık oturuyor. Şimdi bu burada bir kas, kalsın. Bana yüz elli para getirsin. Neyi getireyim? Hmm. Şu spider'ı getireyim. Çok bir şey yapmasa da sağlasın. Aa oğlum buraya da koruma yapması lazım. Tamam, diğerleri küçük. Hadi ekliyorum. Ama iki tane bekon var ikisi. Biri şu T V'nin önünde. Acaba bu kız mı erkek mi? Şurada açık olduğundan. <clears throat> Oyun bug'a girse tüm karakterlerimi buraya koy. Harita uzun da. Şu yanları hiç süslü kalmamış. Bir de şurası bomboş. Şuradan da gidip böyle gelseler falan. Daha güzel olurdu. Birazdan yenilecek zaten. O kameraman koymuş, çok cesur. Ama bunlar bir şey yapamaz ki. Santa T V'nin sayesinde.
Skip. Yani şu an bu videonun bu taraflarında bunun pozlarına bakacağım. Uzanıyordu, şimdi oturuyor. Şunlar nedir? Sanki patlamış mısır falan. Patlamış mısır paketi. Oğlum var ya, okulda kaç gündür Berat bunu övüyordu. Bu yapımcının bir YouTube kanalı varmış. Güncellemeye gelecek şeyleri önceden gönderiyormuş. İşte bu Noel'de gelecekleri göndermiş. Berat bu videoyu, o videoyu görünce bu Santa'yı bir övmeye başladı var ya. Zaten ben de kaç gündür Pumpkin Farmer'ı arıyordum. Ben zaten T V Man'ciyim. En sevdiğim karakterler falan T V Man'ler. Pumpkin de zaten maksimum olduğunda beş yüz veriyor. beş coin veriyor. Yani tam olarak iki bin beş yüz veriyor ortalama. Şu Santa'yı görünce hem daha çok para veriyor, hem eğlenceli gözüküyor. Hem de yani biraz para istiyor. Ya oğlum ne yapıyorsun? Ben seni niye işe aldım? Ben de dedim bunu alırım. Sonra Berat da dedi Mythic. Bu benim var ya ilk Mythic'im ha. İlk defa bir Mythic'im oldu. O da istediğim. Aslında benim istediğim Mythic Titan Speaker U T S de yani Titan Speaker iki nokta sıfır da onu kardeşime vereceğim. Oğlum ilk Mythic de bu oldu. Hafta sonu ben bir kasarım var ya. yirmi beşinci aşamaya gelmeye çalışacağım. Yeni post çok güzel değil. Ya bu çok güzel, tamam. Skip. Skip. Şu auto skip yapsın. Video hemen bitsin. Skip. Baksana dördüncü seviyeden Pumpkin Farmer'ın geldiği yere kadar geldik. Ve Pumpkin Farmer biraz fazla para istiyor. Yani bu dördüncü seviyeye gelmeye kadar. Aa, dört yapmış. Bir tek bunu mu dört? Tamam, yeni poz. Bayılma taklidi. Tamam arkadaşlar. Ben başka bir videoda bunun tüm hareketlerini falan göstereceğim.
Çıksam. Bir yandan da düşünüyorum. Annem gelip uyarırsa elimi şurada hazırlıklı tutayım. Bin veriyor. Oha, bu sefer tam olarak bayılmış. Bunun şapkası neden düşüyor? Neyse. Bu videoyu göndermem çok iyi olur ya. İlk Mighty'm. Tamam, biri auto skip'e bastı. Çok iyi. Aferin ona. Bir tane daha skip yaparsam bunu sonraki pozunu size göstereceğim. Bunu sekiz mi yedi mi ne? Olsun. Aha, saklandım. Beni bulana yüz bin lira. Ne gözüküyor ki? Aha. Nopelon. Niye? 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 Ne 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 ne. Çok güzel gözüküyor ya. Şunun bu hareketini çok seviyorum. Nopelon. Oha. Oğlum siz nasıl koruyorsunuz buraları ha? Ben bir saattir skip'e basıyorum. Onlar da skip'e basıyor. Ben kaybederim diye uğraşıyorum. Bunlar Bunlar kaç seviye? bir, bir, dört, beş seviye yaptım. Bu beş seviye olunca yapacağım. Yes! Kaybediyoruz. Hadi hadi. Hayır, elli canlı. Bunlar da kaç can götürüyordu? Bunlar da mı elli? En azından elli.
Yes. Aha, max oldu. En sonunda da aynen duruyor. Elinde hediye kutusu tutuyor. Tamam, hadi gidelim. Şimdi bu X P yok, yetmiyor değil mi? Tamam, ben benim bir görevim vardı. Ona alayım bir. Bak şimdi gözüm kapalı gideceğim ha. Hepsi de şu mavi çizgiler sayesinde. Hayır. On. Neyse ya. Oğlum buna da bir istiyor. Çıldıracağım. Tamam, bir ekran görüntüsü alacağım şu büyük karakterlere. Aramızda kim eksik olabilir? Tamam, hemen çekeyim. Şuydu. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben kaçtım. Bye.